Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta içerik bulamadığımız için <laughs> Brawl Stars videosu yanımda Efe var. Merhaba Efe.
Merhaba Demir.
Arkadaşlar, şimdiki challenge'ımız yumruk cezalı karakter seçeceğiz ve kill yarışı yapacağız. Herkes tek. Karakterimizi de şöyle seçeceğiz. Efe bana dur diyecek ve bir rakam söyleyecek.
Ama gözünü kapatacak arkadaşlar. Gözünü Ha, tamam.
Bana dur diyeceksin. Dur. Sen bakma. Dur de.
Dur.
Enderliğe göre o zaman kaç diyorsun? 20
5.
3 5 Pam. Şimdi seninki bakmıyorum. Dur.
Benim de enderli ediyor.
12.
Oha.
3 6 9 12. Nita. Haritayı nasıl belirleyeceğiz? Bir rakam söyle. 7.
Aynen 7 olsun.
Dur şuradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yuvarlak kanyon. Tek hesaplaşma. Yıldız gücü istediğini seçebilirsin. Pam'in yıldız güçleri güzel. Aksesuar da güzelmiş.
Tamam aga.
3.
2. 1.
Dur, hazır de.
Dur lan. Ben hazır dedim.
Arkadaşlar, bu videoya 3 like istiyorum. 3 like atmayı unutmayın. En çok kill alan. Ben direkt adamlara gideyim. Kardeşim merhaba. 1. Solta bak, 1 kill aldım bile. Oğlum sen kutu almakla uğraş. 2 oldu benimki.
Tamam oğlum.
Hadi git sen kutu al kardeşim. Amacımız birinci olmak değil, en çok kill almak. Şu Frank. Geleceğim kardeşim. Hayır, ben ölmem. Hayır, öldüm. Orada aksesuar, taretimi atıp aksesuarımı kullanabilirdim. Neyse, sen de mi öldün? Bu arada 5 yo. Atıyorum tokadı. 3 2 Tokat cezalı oğlum.
Tokat var mı oğlum? Yürü.
3'te bitiyor. 2 el oynayacağız. Yani 2 tur. 3'te bitiyor.
Bir daha mı? Gel bir daha seçelim.
Ha, bir daha mı seçeceğiz?
Karakter. Tamam.
Yo oğlum, bir tur, o 3 tur, 3 karakter, sonra diğer oyun. Onda da. Tokat cezalı birinci tur.
Tamam.
İkinci turda çok tokat cezalı. Ben direkt adamlara gideyim. Burada 3 tane kutu var ya. Neyse. Bir tanesini alırım. Bir tanesi iyi olur da ikincisini almak için zaman kaybedemem.
Ben bir tane adam aldım.
Hayır ya. Aha Jesse. Oha.
Adamın 3 tane mermisi de değdi ya. Pam gel buraya. Ben aldım. Hayır, ben alamadım. Ya Tik öldün kardeşim. Neredesin? Buradasın. Bir kill.
Aa!
Aa, Piper mı aldı?
İnternet kastı. Atamadım.
Ya nerede bu adamlar ya? Ben adam göremiyorum. Haritayı mı dolaşalım kardeşim? Hadi gelin ya. Ben adam göremiyorum.
Selamun aleyküm.
Allah, Piper. Piper ne yaşıyor ya?
Ben öldürdüm.
Seni alırsam 2-2 oluyor. Allah. 1-1.
Lan telefon kapandı.
Şu an durum 1-1. Şarjım bitti.
Evet.
Arkadaşlar Efe şarja taksın, geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi son maç. 1-1 oldu. Son maçımız.
Alan kazanır.
Evet hadi. Başla. İlk maçı kolay yendim. 2-0. Da botlar hemen ölüyor ve Efe ile karşılaşma durumumuz var. Yani botlar da öldürebilir. Çılgın çocuklar ya. Şuradan hemen alalım. Kardeşim sen benimsin. 1. O sen misin? Değilsin. Hadi şuradan 2. 2. O 2 kill. Çok iyi. 3 tane 3 tane Nita botu gördüm ha. Aha 3. Sen öldün.
Evet.
4 ve 5 olacak çünkü ben öldüreceğim. Allah. Şuradan can alayım. Can alayım. Satın alıyorum. Ve 5 kill. İstesen de geçemezsin. Zaten 5 kill alma imkansız. Yani 4 kill alabilirsin çünkü sen de varsın. Neyse. İlk tokadımı atıyorum o zaman. 3, 2, 1. Tamam. Hadi şimdi. Burada bana.
Dur.
Tamam, rakam.
Rakam 10.
9, 10, 15.
10 ne var?
10, 9, 10. Bibi. Bibi ile uzun süredir oynamıyordum.
Tamam.
Tamam.
Ben de.
Bir dakika, bir dakika. Bir sayısı dolduğunda bu çok kötü ya.
Hadi.
Sayı vuruş dolduğunda yani ateş etmeden yani ne?
Hadi.
Bir dakika. Aksesuar neymiş? Bir 4 saniye boyunca 600 puan yani 4 kere 6 yani tam kim 4? Tam şu an yapıyor musun?
Daha başladım.
Dur. 8. Ne?
Dur. Bo.
Bo. Tamam gir. Tamam.
Hazır ver.
Hazır dedim. Kaç dakika olmuş? 7. Ben bileyim. Hızlıca sayı vuruş çubuğum dost. Diyecek ki gelseydi var ya, aksesuar efsane. Kendisi zaten efsane. 1. Evet. Çubuğum dost. Tamam. Adımını büyük atıyor bir ya böyle. Bir kilim oldu benim. Dynamike alırsam 2 olacak. Alamadım. 2. 2 oldu benim için. Hayır. Primo. Gel. Bir dakika.
Ben adam göremiyorum ki.
<laughs> Kanka biz şu an burada 3 tane Allah! Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ölmedim. İsteyen gelebilir, isteyeni öldürürüm. Burada mısın Primo? Allah. Basayım şunu. Heh. Ya Efe burada mısın? Selamünaleyküm. Aha sen 1. Ben 2 aldım galiba. Evet.
Aha.
3 aldım öldüm. 3. kill aldım öldüm. Birinci de beleşçi Primo oldu. Tamam. İlk maçı aldım. Evet, hazırdı.
Bon ultisi ay şey.
Arkadaşlar 7 dur söylersin birazdan. Arkadaşlar 7 aboneyiz. Ona bir 10 yapalım ya. Tamam şimdi söyle Efe.
Unuttum.
Ya, of of. Bir kill aldım ha bu arada. Bir iyi aldım. O sen misin? Değilsin.
Ben de bir kilo aldım.
Ya şu mayınlar. Neyse geçeyim. Kardeşim. Gel. Hayır. Hayır. Öldüm. Bir kill aldım. Bir tane daha kill almaman lazım. Orada aksesuarımı bassaydım keşke.
Sen neredesin ki, seni izleyeyim bari. Hot dog git. Kimseyi alma kanki, ikimiz sadece.
Oha adam 10 yüklü oldu.
Kaç killin var senin? İnşallah almasın. O Rosa beni öldürmüştü.
Al. Ah.
Almadın mı?
Aa, alamadım.
O az daha alıyordun. 2000 canı kaldı. Aha 492 canla aldı seni. Hadi birinci tur, ikinci tur berabere. Alırsan uzuyor. Alamazsan ben direkt seni ortadan kaldırıp bir kill alırım. Allah.
<laughs> Yürü lan. Lan oğlum benim
Dur öldürmüyorum. Senin çünkü bir şeyin gitti galiba.
İnternet gitti lan oğlum.
Üf, 2 kill birden aldım. Var ya, bir mermiyle 2 kişi aldım. Yani 2 killim var. Buradan alma imkanı yok. Sana şimdi saldırabilir miyim?
Lan.
Dur şuradan. Ya arkadaşım bir dur. Ha, öldün galiba. Ölmedin. Hayır. Aksesuar. <laughs> Hayır ya. 2 kill. Alamazsın. O ikisini de senin öldürmen lazım. Yani atak ol. Kardeşim bitti. Hakkım bitti. Yani 1 kill.
Senin?
2.
Benim de iki oğlum.
Aa 2 mi?
Evet.
Oo uzuyor. Yo. Uzamıyor. Ya hadi uzasın. Bir maç daha yapalım.
1-0'da 1-0 işte oğlum.
Tamam hadi devam. İki kere berabere kalırsak bir maç daha yapıyoruz arkadaşlar.
Ben o adamı alamaz. Ben o adamı alamasaydım 2-1 sen yeniyordun.
2. Bundan sonra böyle.
Ya.
Şu Dynamike alabilir miyim seni? Alırım. Ben iyi ki de burada doğuyorum ha. Herkesi alıyorum burada doğuyunca. Senden mi bir kill aldın?
Hı.
Kill alınca söyle.
Değil mi?
Söyle.
Hayır öleceğim, öleceğim. Oh.
Kurtuldun mu? O 2 kill aldın. Adam göremiyorum. Aha gördüm. Oho adam. 2 killim var benim. Senin de galiba değil mi?
Hı.
Selam. Oo!
Ya da aldım.
Hayır. Yenersen tekrar uzuyor. Nasıl bir video bu ya?
Yani iki oğlum.
Hayır şu an 3 kill mi senin?
Evet.
Ana. Uzuyor. Ölebilirsin. Öl öl bu adamı. Öl öl. Oğlum öl de video uzamasın lan.
Tamam aga dur.
Montaj yaptırtma bana.
Şimdi buraları kesemem 2 saat. Git adamın üstüne de öl.
Tamam. Oğlum adam benden kaçıyor. Ben ne yapabilirim?
Tamam sen git. Öldürür seni.
Gel hadi gel. Tamam yani 1-1.
Heh. Montaj yaptıracak bana ya.
<laughs>
Son maç galiba. Beraber olursa <laughs> yine uzuyor.
Evet.
Çünkü şu an durum 1-1. Arkadaşlar bu arada iki kere berabere kalırsak bir maçlar bir tane daha uzuyor. Bundan sonra böyle. Peki, tabii yeni videosu gelirse bunun. Of, adam aldım bir. İyi aldım ha. Bu maçta kesin yenemeyeceksin.
Ben de aldım.
2. 2-1. Şuralardan bir primo falan fırlamazsa dediğim şey oldu. Hayır, hayır.
Öldün.
Kaç seninki, benimki 2, seninki 1.
Benim bir.
Hayır, tokat demek istemiyorum. Arkadaşlar bu videoya 3 like gelirse devamı gelecek.
Lan.
Bu serinin. İnşallah ölürsün. Aa ölüyorsun, ölüyorsun, ölüyorsun. Sen şuradaydın, gördüm seni. Aldın mı? Öldün mü, aldın mı?
Aldım bir tane be.
Ya hayır.
Aa öldüm. 2-2.
Aa 2-2 bir kere daha uzuyor. Nasıl?
Ayı öldürdü beni.
Oğlum nasıl bir video bu ya? <laughs> Tekrar uzuyor hadi.
Ya.
Dur değiştirelim karakterlerimizi.
Tamam.
Dur dediğinde duruyorum.
Dur.
Tamam kaç?
Ha tamam. Kaç diyeyim? 15. Ne çıktı?
3, 6, 9, 12, 15. Penny. Hiç sevmediğim bir karakter.
Ege, aga bana. Başlıyorum.
Aga bir dakika.
Başladım.
Dur. 12. Kaç?
Dur.
12, 12. Hangisi? Ne?
Frank.
Yes be. Onunla hiç kill alamazsın oğlum sen. İyi ki de Frank çıkmış. Ben bir Crow istiyordum. Leon istiyordum ya. Leon çok iyi oynuyor. Yani. Dur. Gir de şuraya. Dur bir dakika.
Bir kilimi aldım.
Oğlum ben bununla hiç kill alamam ki.
İkinci kilimi de aldım.
Ben bu Penny ile hiç kill alamam.
<laughs> Sende Penny vardı değil mi? Gel.
Ben bununla kill alamam ki abi. Bak Efe.
Tamam dalmıyorum.
İnşallah ölürsün.
Ne kardeşime? Allah değdi lan. Hayır.
<laughs> Ölmedim.
Zaten 2-0 sen yendin. Neyse arkadaşlar. Efe at tokadını. At tokadı. Hadi at. Aa. <laughs> Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum da atabilirsiniz.
Ve bam. Oha, ölmedim lan.
Görüşürüz ve bye bye.